Arkadaş boya yaparken yüksek gerilim katına değince fırçası elektrik çarptı.
Fedai öğretmenimiz, bizim meslektaşımız. Tekrar altını çiziyorum. Atanmamasının sorumlusu gerekli planlamayı yapmayan yetkililerdir ve siyasal iradedir.
İşte burası sözün bittiği yer.
Atanmayan öğretmenlerden biriydi 23 yaşındaki Fedai Altun. Defalarca sesini duyurmaya çalıştı, duyuramadı, geçim derdine düştü, boyacılığa başladı. Elektrik trafosunu boyarken akıma kapıldı, hayatını kaybetti. Gerçek meslektaşları, siyasiler ses yükseltti.
Yüreğim yanıyor. Lakin Fedai öğretmenin anısı önünde andolsun ki kamuda torpili kökten bitireceğim.
Bu arkadaşlarımız atanamayan öğretmen değil, atanmayan öğretmendir.
Üzülüyoruz. Hayallerini, umutlarını kaybeden gençlerimiz adına üzülüyoruz. Bu düzeni hep birlikte değiştireceğiz.
Saray sosyetesinin çocukları, onların yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Bir değil üçer beşer maaş alıyorlar. Aldıkları maaşlara da utanmadan huzur hakkı diyorlar. En ağır şartlarda çalışırken, elektriğe kapılıp yaşamını kaybederken saray maşallah huzurdan hakkını alıyor. Pes doğrusu.
Beden eğitimi mezunuyum. 80 puan aldım. Sizin yüzünüzden atanamıyorum. Ben hakkımı size helal etmiyorum.
Bu mesajları paylaşmış, sadece mesleğini yapmak istemişti Fedai Altun. Onun gibi atanamayan yüz binlerce öğretmen var.
Birçok arkadaşımız Fedai öğretmenimizin olduğu gibi inşaatta çalışıyor. Birçok öğretmen arkadaşımız sanayide çalışıyor. Birçok öğretmen arkadaşımız asgari ücretin altında ne iş verilirse yapmaya razı oluyor.
Eğitim İş Başkanı Kadem Özbay'a göre plansızlığın bedelini öğrencileriyle buluşamayan öğretmenler çekiyor. Bekleyenlerin sayısı açılan son kadronun 50 katı kadar.
30 bin üzerinde emekli olan öğretmenimiz var ama 15 bin atama müjdesi veriliyor. Şu anda 700 bini aşmış atama bekleyen öğretmen var.